Merhaba arkadaşlar. Şimdi çok değişik bir markaya yanına geldik. Hongqi. Yanlış hitap etmiyorumdur inşallah. H gördüğünüz gibi bu devasa araç. H2S gibi. Yanlış hitap etmeyeyim. HS9 pardon. HS9 modeli Çin Devlet Başkanı'nın kullandığı araçmış. Öyle bilgi aldık. Şimdi araca geçelim. Gördüğünüz gibi burada 1958'den beri olduğuna dair bir yazı. Ya çok güzel ya. Çok güzel bir, yani şey desem, panjur desem değil, tek parça yekpare bir ön tampona desem ya, şu an ne diyeceğim cidden bilmiyorum. Gördüğünüz gibi gündüz ledlerimiz geliyor. İki tarafta da paralel. Burada led ışıklarımız bulunmakta. Altta da normal farlarımız. Çok büyük bir araç. Jantlar 22 mi 24 mü? Devasa bir jant. Böyle yani boyutunu göstermebilmem için bayağı böyle geriye geldim. Çok büyük ya ve çok güzel yapmışlar. Yani burada arkada yandan gelip böyle devam eden bir stoplarımız var. Otomatik <clears throat> arka bağış. 2+2 bir koltuğa sahip. Yani arkada iki koltuk, arada boşluk var. Böyle göstereyim öne geçmeden. Sorry. Gördüğünüz gibi böyle iki tane koltuğa, arkada da artı 2'ye geçmek çok kolay. Burada ayarlı koltuklarımız, ayarlanabilir koltuklarımız. Bu yanda eski araçları hatırlarsınız, 80 model, 90 model Mercedes'lere küllük gibi ama burayı da böyle bir cep olarak yapmışlar. Burada ambiyans ışıklarımız var. Yani çok premium bir araca benziyor. Full panoramik bir cam tavan. Bir oturayım ya. Biraz önce söylediğim gibi Çin Devlet Başkanı'nın makam aracıymış bu. Yani bu değil de yani bunu kullanıyormuş. Cidden devasa bir araç. Koltuk rengi uyumu çok güzel. Piyano black'le harmanlanmış. Gördüğünüz gibi yüksek bir araç.
Ya ablemi herhalde bu yani. Böyle ortaya kadar devam ediyor. Gizlenebilir kapı kolları artık elektrikli arabalarda herhalde yapmayanı dövüyorlar cinsinden. Böyle bir yolcu koltuğuna geçelim. Ön yolcu koltuğuna. 3 tavan değil, pardon, açabilirsem. 3 tane ekran diyecektim ama 4 ekrana sahip. Yani 1, 2, 3, toplamda 3 tane eğlence ekranı, bir tanesi tabi kadran. Ortada da klimayı herhalde kontrol edebilmek için bir ekrana sahip. Bunun için açamıyoruz. Ben bir sorayım. Hocam ekranları açabiliyor muyuz acaba? Rica ettim kendine. Ekranları
Ha, açalım. Sizden ricam bir daha basabilir. Heh, tamam, açıldı.
Tamam. Anahtar olmadığı için açılmadı. Bakın. 3 parça ekrana sahip. Burası yolcu için eğlence ekranı. Burada navigasyon ekranı. Burada da klima kontrol ekranı. Burada premium bir ahşap detaylar var. Yani Çinliler, ben daha önceki videoda da söyledim, elektrikli olarak gümbür gümbür geliyorlar. Araç 500 kilometre menzile sahip. 0-100'ü 5 saniye altında olduğunu söyledi. Tam veriyi vermedi arkadaşlar. Beygiri de 500 beygir olması lazım. Biraz rakamlarla aram çok iyi değil. Yani şeyler bile premium. Yani gaz, fren pedalları. Çok şık bir direksiyon. Hoş bulduk. Böylece size arkayı göstermek istiyorum. Panoramik devasa bir sahip. Arka boyunluk mu desem, yastık mı, boyun yastığı mı? Yani arkadaşlar bunu Avrupa, ya bu araca bir Avrupa markası koysanız yani sırıtmaz, Çinli diyemezsiniz bu araca yani. O kadar premium yapılmış. Bakın.
Bakın arkadaşlar, burada da detaylar bulunmakta. Aracın fiyatını sorayım. Araç fiyatı neydi hocam?
298 bin dolar liste fiyatımız var.
298 bin dolar liste fiyatına sahip. Kaç inçti jantlarımız?
21 inç.
21 inç jantlar.
O daha demin sol öne baktınız ama buradan çalışıyor.
Evet.
O Çin pazarı için sol ön aktif. Burası Avrupalı.
Ha, orası da
Tabi ama bizim ülkemizde orası aktif.
ülkemizde değil. Arkadaşlar orası Çin'de kendi ülkesinde oradan açılıyor. Ben açmaya çalıştım. Arkadaş dikkat etmiş. Avrupa pazarı içinse bu tarafa alınmış. Gördüğünüz gibi otomatik bir.
2+2+2 düzene sahip.
Aynen öyle. Arkada bunlar
O şekilde yatırabiliyorsunuz.
bu arabayı alçal, gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar aracın aşağı ve yukarı kaldırma kaç santime kadar inip çıkıyor?
Aracın aşağı indirmek için valiz koyarken destek olması amaçlı. 10 santim.
10 santim diye hatırlıyorum ben.
Ben de öyle hatırlıyorum.
Ha. Bunun gördüğünüz gibi burada elektronik olarak yatırabiliyoruz.
Şuradan koltukları yatırabiliyoruz. Koltuklar geride olduğu için tam gitmiyor. Yani binenler olduğu için ileri geri yapıyorlar.
Anladım. Şarj süresi
11 kW'la
11 kW AC şarjlarda da
8 saat. Yani AC şarjla 8,5 saat civarında bir verisi var. Hızlı şarjda 36 dakika ile 40 dakika arasında şarj edilebiliyor.
çok güzel.
110 kW'da hızlı şarjla şarj edebiliyoruz.
Tam model ismi EHS9 değil mi?
Hongqi e-hs9.
Hongqi. Burada da arkadaşlar çift renkli bir modeli var. Gri, beyaz renkli. Aynı marka model. Bu diğer renginde sizlere göstereyim. Biraz önce burayı açmaya çalıştım ben. Orası değilmiş. Çift renkte çok yakışıyor. Yani bir Rolls Royce havası almadım değil yani. Tabii kalitesi tartışılır. Sadece aldığım havayı size söylüyorum. Çinlerin Rolls Royce'u olabilir. Burada renk değiştiren bir ışık var. İlk defa böyle bir arabada gördüm daha doğrusu. Burada da şarj kısmını görebiliyorsunuz. Bu arabanın iç rengi farklı tabii ki. Bu da güzel bir araç. Gördüğünüz üzere 12. Ya bu arabayı test etmek isterdim. Belki de kısmet olur. Arkadaşlar şimdi Voyah'ın standına geldik. Bu da Çin menşeili bir marka. Arkamızdaki Voyah Free modeli. Şimdi bunu inceleyelim.
Bu ön ızgara bana hangi modele, Maserati'nin Jeep'i miydi? Ona ben biraz andırdı bana. Yanlış hatırlıyor olabilirim modelini. Ama bu da büyük bir geniş DSU olarak geçmekte. Bu aracın çok enteresan bir özelliği var. Bunu da videonun sonunda sizlere söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi ya Çinliler de Amerikalılar gibi büyük araç yapıyorlar, seviyorlar diyebiliriz. Tabii araca ilgi çok olduğu için şu an yaklaşamıyorum. Ama gördüğünüz gibi arkası önünden bence daha güzel. Şarj bölmesi içeriden açılıyormuş veya kumandadan açmaya çalıştım da bulamadım. Bunda da gizlenen kapı kollarına sahip. Çok kalabalık ya, çekemiyorum. Ama Çinliler biraz önce söylediğim gibi gümbür gümbür geliyor. O tarafta kapı açıkken bir bakayım. Ama arkası böyle çok temiz bir tasarım, yani sade ve temiz tasarıma sahip. Böyle gördüğünüz gibi abicim güzelce oturmuş. Arkada bir model isimleri var, yazıyor. Bakın Muay yazıları her yerde yazıyor. Altta bir Type-C girişimiz var. Bu araç yani bu fuarda çok ilgi çekiyor. Buradan sizlere böyle Dynaudio ses sistemine sahip ambiyans ışıkları böyle görebiliyorsunuz. Yine yekpare 3 tane ekrana sahip bir araç. Şimdi direksiyona geçersek size o şeyi gösteririm. Ama çok kalabalık dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar araca binmek şimdi kısmet oluyor. Bayağı bekledik. Ama yani şeyin ilgi odağı diyebilirim fuarın. Burada bir vitesimiz var. Modlarımızın falan değiştiği güzel tuşlarımız var. Hissiyatı çok güzel. Mekanik. Sağ taraf dediğim gibi yine ve yine Yolcu için eğlence ekranı. Burası navigasyon, burası da kadranımız. Burada modu değişirken bir sürprizim var sizlere. Performans modunu aldık. Gördüğünüz gibi bütün ön göğüs aşağıya iniyor ve görüş açınızı genişletiyor. Tekrar modu değiştirelim. Bakın, gördüğünüz gibi yukarıya kalkıyor. Tabi bunu yapınca masaj falan da giriyor. Ben tekrardan bunu değiştirmek istiyorum. Yani insan bunu canı sıkıldıkça yapar ya. <laughs> Burada yol bence güzel bir araba yapmışlar. Biraz koltuk önde tabii ama burası güzel yani ya. Beğendim. Ha, kumandasını size göstereyim. Bu da kumandası. Ama biraz daha geniş olsa böyle sallanır. Başka modeli yok zaten aracın. Türkiye distribütörü Markar bu arada. Yani bu da güzel bir araç. Evet arkadaşlar, şimdi Kia standına geldik. Gördüğünüz gibi arkamda EV6 modeli var. Diğer yanda ise Niro. Yanlış, evet. Niro modeli. İki tane elektrikli, biri SUV, diğeri Grand Coupe diyebilir miyim? Grand Coupe olur mu ya? Şimdi sorayım, onu bir kesinleştireyim. Hep kafamda bir soru işareti kalmıştı. Bu Niro modeli Kia'nın. Kia'nın beğendiğim direksiyon tasarımı yine Piano Black sevmediğim biliyorsunuz. Takip edenler bilir. Göğüste full piyano bile kullanmış. Çift ekran sahip. Şimdi teknik bilgilerini arkadaşlardan alacağız. Çift renge sahip. Bu arkada böyle ayrı bir renk yapmışlar. Arka otomatik. Biraz yüksek olduğu için şey yapamıyorum. Altta platform var. Gördüğünüz gibi. Jantlarımız kapak değilmiş. Jant kapağı değilmiş. Elektrikli araçların şeyi yani.
Burada otomatik koltuğa sahip. Yetkili birini bulsam da. Ama tasarımı çok sade ya. Bak burada bir ambiyans koymuşlar. Buralar yani evet değişik malzemeler kullanmış ama çok sönük duruyor ya. Biraz renk katmaları lazım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi teknik bilgileri aldım. 205 beygir gücünde 467 menzile sahip, 667 küsürde batarya kapasitesine sahip bir araç Kia'nın. Şimdi EV6'ya geçebiliriz. Şarj yerini de sizlere göstereyim. Şarj yeri de burada. Gördüğünüz gibi. Şimdi EV6, bence EV6 da çok güzel bir elektrikli araç. Mat gri. Şarj aleti burada. Otomatik bir bağaca sahip. GT Line modeli. Tabi kamerada mavi gözüküyor da mat gri yani. Arkayı size göstereyim müsaitken. Böyle bir arkaya sahip. Buradan içini
Batarya gücü düşük derecelerde kısıtlı olabilir.
gördüğünüz gibi.
Şarj
Bayağı kalabalık olduğu için içini sizlere gösteremiyorum. Jantlarımız 20 inç diye tahmin ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Bunda da yüzen bir konsola sahip. Şimdi içine geçelim. Kia'nın yeni direksiyon modeli zaten çok güzel. Burada drive modları var. Yüzen bir konsol. Gördüğünüz gibi alt tarafında şarj aletleri ve girişleri bulunmakta. Çift ekrana sahip. Ambiyans aydınlatmalarımız bulunmakta. Burası biraz bana biraz ters, yani mirror oluyor da şeyi hatırlattı. Togg'u hatırlattı bana. Burada vites seçicimiz var. Gördüğünüz gibi. Start stop'umuz burada. Şarj, kablo şarjı burada. Yani bence bu da güzel bir araç. Ama dışı daha güzel. İçini çok koyu yapıyorlar. Biraz renklendirmeler lazım. Ama dışı içinden daha güzel diyebilirim.
Haydi diğer standlara. Şimdi Fiat standındayız. Fiat'ta ise Fiat 500'ün elektriklisini göreceğiz. Haydi şimdi geçelim. %100 elektrikli ve 500'ü koruyarak yapmışlar. İkonik tasarımını ben Fiat 500'ü çok beğeniyorum bu arada. Gördüğünüz gibi %100 elektriklisi de yapılmış. İçi sade, güzel bir tasarım. Açılır tavan. Daha önce bunu yapmışlardı. Gucci modeli miydi? Neydi? Orada da vardı. Yani %100 elektrikli ama cidden çok şirin bir araç yani. Bu arabaya 4 kişi binilmez de bu arada. Burada değişik bir şey göstereyim size. Burada vites seçicilerimiz tuş gördüğünüz gibi. Yani Fiat 500 ya, bunun neyini anlatayım? Zaten yılların arabası ama çok güzel. Olmayan bağcını da sizlere göstereyim. Küçücük bir bağaca sahip, zaten normal gününde böyleydi. Artık içine sadece kablolarını koyabiliriz. Burada Hard Top muydu bunun ismi, tam hatırlamıyorum. Fiat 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 yazılarıyla devam ediyor. Elektrikli olduğunu vurgulamak için buralara turkuaz background yapılmış. Burada da La Premia 500 yazmakta. Ön kaputu açılabiliyorsa ben bir önünü görmek istiyorum. Sonuçta motoru yok. Arkada da diğer renkleri var. Bir sorayım bakayım, ön kaputu açabiliyor muyuz? Burayı açabiliyor muyuz?
İçeriden mangalı var ama açmasak daha iyi.
Tamam, sıkıntı yok. Açamıyoruz fuarda olduğu için. Size diğer renklerini de göstermek istiyorum. Burada böyle bir rose gold modeli var. Tabii şeyi söylemedim. Teknik verilerini söylemedim. Menzili 320 kilometre, batarya kapasitesi 42 kilowatt saat, 118 beygire de sahip. Bu da diğer bir rengi. Bence şirin mi şirin. Tabii o diğeri üstü açılıyordu. Bunu açılmıyor. O diğerinin bağcı küçücüktü zaten. Bu biraz daha tam açılabilir cinsten. Neyse, gösteremedim. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir Çinli arkadaşa geldik. Sokaklarda, yollarda çok görmüşsünüzdür. Skywell aracı, bu Skywell marka araç modeli ET5 LR diye geçiyor. <clears throat> Önü çok sade ama en çok arkasından tanıyoruz aracı.
Çünkü arkada devasa bir şekilde Skywell yazılı. Bu ET5 modeli. Şimdi içine geçelim. Ya Çinliler eskiden bu kadar şey değillerdi ama Çinli demek de araştırmak istemiyorum. Cidden güzel vites seçicisi. MG'deki gibi. Buralarda mekanik tuşlar var. En sevdiğim klimayı kontrol etmek için ahşap manulara sahip. Göstergesini beğendim. Gömülü bir şekilde tek parça yapılmamış ama güzel. Buradaki ekran tam ortada duruyor. Koltuk renkleri çift renk yapmışlar da çok bunu beğenmedim. Pembe ile kahverengi uyumu olmamış. Olmamış şimdi reis. Arkası bayağı geniş. Burada ön koltuk yatırma tuşları bulunuyor. Ama arkası bayağı genişmiş. Şimdi bunun teknik verilerinden de size bahsedeceğim. Bağcı göstermeden önce otomatik bir bağaç, geniş yeterli bir bağaca sahip Skywell ET5 LR modeli. Bu arkadaşın 0-107.9 saniye, 642 kilometre menzile sahip. Gördüğünüz gibi şık ve sade, arayanlar için birebir. Batarya kapasitesi 86 kWh. Böyle uzaktan da sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi Dacia'nın standındayız. Dacia'nın Spring elektrikli modelini inceleyeceğiz. Ben bunu ilk defa görüyorum. 300 küsür kilometreye sahip, 65 beygirlik, 26 nokta bilmem kaç kilovata sahip, bataryaya sahip Dacia'nın arabası. Çok anlatacak bir şey de yok. Klasik Dacia görünümünde. Kalitede öyle zaten. Kötülemek için söylemiyorum yani, bildiğimiz Dacia. Tabii bu göstergeyi de göstereyim.
MG'ler var.
Değişik böyle.
Tesla falan aldık.
Aracın fiyatı 950. Normalde 990 küsür de fuara özel indirim yapmışlar. 950 TL civarı bugünün tarihiyle yani. Dacia'da boş geçmemiş elektrikli kısmını. Gördüğünüz gibi 12'de önden şarj olanlardan, bence de önden olmalı, yandan değil.
Bakın arkadaşlar. Çok güzel da bir aydınlatmalı gösterge mi yapmışlar diyeyim, gösteri yapmışlar ama burada da vites seçici var. Yani klasik Dacia ama elektrikli. Evet arkadaşlar, milli gururumuz Karsan'ın standındayım. Arkamda gördüğünüz Karsan'ın minibüsü. Kendisi Avrupa'da pazar lideri. 210 kilometre menzile sahip ki yolcu kapasiteli bir otobüs mü desem minibüs, minibüstür ya. Minibüse ya böyle bilim kurgudan yan tarafı özellikle bilim kurgu filmlerindeki uzay araçlarına benziyor. Ve bunu da söylemek istiyorum. Avrupa'nın pazar lideri. Avrupa'nın birçok ülkesine ihracatı yapılıyor. E-Jest diye geçiyor elektrikli. BMW motoru kullanılıyormuş. Yani verilen bilgi bu. Soketi falan BMW'den alınma. Böyle bir pazar liderinin olması beni gururlandırdı. Yani Karsan zaten bu işin yani gururumuz ya. Bunu söylemem bile yeterli. Şimdi bir içine geçelim. Ah be. Bundan ne karavan yapılır var ya. Bundan böyle hafta sonu için bir karavan yapılabilir. Bir otobüse bilmediğimiz kalmıştı, o da oldu. Burada böyle bir tuşlu vites seçicilerimiz bulunmakta. Keşke bunu bir kullanabilseydim ya. İçimde ukde oldu ha şimdi. Cidden güzel ya. Vallahi bundan bir karavan yapılır. Ya böyle şeyleri gördükçe vallahi gururlanıyorum. Dediğim gibi 22 yolcu kapasiteli bir aracımız. Avrupa'nın her köşesinde görme ihtimalimiz de var. Arkadaşlar, fuardan sizlere aktaracaklarım bu kadar. Lütfen abone olup beğenirseniz, yorum yaparsanız daha çok kişiye ulaşırız. Sizden tek ricam bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.